Sevgili öğrenciler, iyi günler. Bugün sizlerle beraber Proteus programı kullanarak monostable multivibratör devresi yapıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Her zaman olduğu gibi New Project diyerek yeni bir çalışma sayfasını açıyoruz. Ben buraları artık çok hızlı geçiyorum zaman kaybetmemek adına. Evet, yeni çalışma sayfamız ekrana geldi. İlk alacağımız bir tane N P N tipi transistör olacak. B C iki yüz otuz yedi kılıfında bir transistör bizim için yeterli olacaktır. Bir miktar direnç alacağız. Direncimiz geldi mi diye bakıyorum. Ben göremedim. Bir daha bakacağım. Direncimiz geldi. Bir tane led alacağız. Animasyonlu led olsun. Yandığı zaman görelim. Bir tane buton alacağız. Bir tane kondansatör alacağız. Kapasitör diye yazıyoruz. Bunu animasyonlu olandan almalıyız. Ve en sonunda bir tane de güç kaynağı batarya alacağız. Sanıyorum tüm malzemelerimizi aldık. Ve devremizi kurmaya başlayalım. Önce transistörle başlıyorum. Transistörü şimdi hemen aynalayacağım. Bu tarafa attık. Ekranı biraz zoomlamak istiyorum. Takip etmeniz kolay olsun diye. Hemen transistörün kolektörüne bir tane led bağlıyoruz. L E D'in anot bacağına bir tane direnç bağlayacağız. Çekemedim. Bunu döndürelim. Ve L E D'le arka arkaya getirelim. Şimdi ekranı biraz küçültelim. Evet, devam edelim. Şimdi aynı şekilde hattın diğer tarafına da bir tane transistör. Şurayı kopyalarsam eğer azıcık şu tarafa almam gerekiyormuş. Birazcık kaydırdık. Evet, böylesi daha iyi. Burası tamam. Bunların ortak uçlarını birbirine bağlayalım. Burası da tamam. Şimdi burada da emitörleri de birbirine bağlıyoruz. Şurası da tamamlandı. Şimdi bizim burada bir tane kondansatör takmamız lazım. Kondansatör animasyonlu bir kondansatör seçtik. Evet, kondansatörün bir ucunu Q birin kolektörüne bağlayacağız. Kondansatörün diğer ucuna da zamanlayıcı Direnci bağlıyorum. Evet, bunu da bağladım. Bu direnç de tamam. Ve şunu da alıyorum. Q ikinin base'ini kontrol edeceğiz bununla. Şuraya bir tane direnç bağlayarak Q birin base'ine bağlayacağız. Evet. Şunu şurada geçirelim. Q birin base'ine doğru getirmeye çalışayım. Evet, bağladım. Ve son olarak bir tane buton buluyorum. Bunu da döndürüyorum. Dikey hale getireceğim. Böylelikle pilimizi de, yani güç kaynağımızı da bağlayınca devremizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bundan sonra elemanların değerlerini olması gereken uygun yerlerine getiriyoruz. Örneğin ön gerilim direncini üç yüz otuz ohm yapalım. Keza buradaki direnci de üç yüz otuz ohm yapacağız. Evet. Bu direncimizi de üç yüz otuz ohm yaptık. on K on K dirençler güzel. Buradaki kondansatörümüzün değerini yüz mikrofarad yapalım. Yani yüz U olması lazım. Sanıyorum her şey tamamdır. Devremize enerji verip çalıştıralım. Evet. Evet, ledimizin yandığını görüyoruz. Peki Logic bir ve Logic sıfırı da bağlayarak devremizi tamamlamış olalım. Şöyle yapacağız onu da. Logic probe almak istiyorum. Logic probe deyince gelecektir. Evet, Logic probe aldım. Ben burada bir ve sıfırları görmek istiyorum. Yani butona basıldığı zaman bir mi var? Butona basılmadığı zaman sıfır mı var görmek istiyorum. Arkadaşlar bakacak olursanız Logic Probe'un Q bir kolektörü yük çıkışında e, biri gösterdiğini, butona basıldığında sıfıra gösterdiğini görüyoruz. Bu monostable bir devrenin karakteristik özelliğidir. E, butona basıldığı zaman logic sıfıra geçti. Butona basılmadığı zaman da logic bire geçti. Tek kararlı olarak çalışmaktadır. Yani biz tek bir e, lojik seviyeyi kontrol edebiliyoruz anlamına geliyor. E, devremiz bu kadar. Ancak biz şimdi buraya bir tane text yazalım. İsmini yazalım. Monostable multivibratör. Biraz büyütelim.
Sanıyorum bu yeterli olacaktır. Bir de antet kısmında başlığımızı ekleyelim. Mono stable multi vibratör. Doküman no yirmi iki idi. Yazar olarak da ben kendi adımı yazacağım. Ve biraz ekranı küçültüyorum. Onu da görebilmek adına. Şimdi bir kez daha çalıştıracağım. Logic bir seviyesini gördüm. Logic sıfır seviyesini de görüyorum. Arkadaşlar, devremiz bundan ibaret. Bu videoyu izleyerek sizler de öğrendiklerinizi pekiştirmenizi umut ediyorum. İyi seyirler dilerim.